E, Ahmet Öztaş bir soru sormak istiyor size. on yılını doldurmayan bir muvazzaf astsubayın istifa hakkının verilmemesi bir anayasal suç değil midir?
Bu bir anayasal suçtur. Nedeni de şu, anayasada angarya yasaktır. Yani angarya zorla çalıştırmak demek. Angarya yasaktır diye bir hüküm var. E, Türk Silahlı Kuvvetleri'nde de mecburi hizmet dediğimiz bir hüküm var. Nedir? Angarya zorla çalıştırma, Türk Silahlı Kuvvetleri'ndeki on yıl mecburi hizmet. Yani ikisi de mecbursun diyor. Zorsun, zorla yapacaksın bunu diyor. Dolayısıyla angarya yapıyor. Ha, şu mantığı anlarım. Türk Silahlı Kuvvetleri, ben seni yetiştirdim. Sana bir emek harcadım, bir para harcadım. Buna harcadığım emek ve para şuna tekabül ediyor. Dolayısıyla bunun karşılığında bir formül geliştirilir. Örnek, sana verdiğim eğitim süresi çarpı iki, bu kadar da hizmet istiyorum derseniz bu hukuksal olur. Ama iki sene eğitim verdiği kişiyle dokuz sene ya da on bir sene eğitim verdiği kişiyi aynı tutarsanız bu adaletsizlik olur. Bu formülü getirirsiniz, herkese uygularsınız. O zaman bu formüle göre herkes görevini yapar. Ondan sonraki zaman isterse görevinden çekilir gider. Angarya yasak derken mecburi hizmet getirilmesi ve mecburi hizmetin bir formüle bağlanmadan standartlaştırması hukuki değil. Mecburi hizmetin kendisi hukuki ama standartlaştırılması hukuki değil. Şimdi bunun e, bir formülün olması gerekiyor. Yani siyasi partilerden aday olmak isteyen insanlara, bütün yurttaşlara anayasa bu hakkı vermişken Türk Silahlı Kuvvetleri'nin personelini sistemin dışında tutmak, e, o da çok hukuki değil tabii.
Hı hı. Ahmet Öztaş'ın sorusuna da e, bir şekilde cevaplamış olduk.